Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün ne oldu? Lansman yapıldı. altı bin altı yüz X T'nin tanıtımı gerçekleştirildi ve bugünle beraber satışa açılan N D A kalkmış oluyor. Ve biz de Türkiye'de ilklerden bir tanesini görebileceğiniz altı bin altı yüz X T sistem toplama rehberiyle karşınızdayız. Arkadaşlar sistemi GaminGenTR ile beraber yapıyoruz. İsmi P C Hocası X T bir. A M D hani altı bin altı yüz X T ya, oradan geliyor. Fiyat çok saçma arkadaşlar, onu bir söyleyeyim. Nedeni var tabii ki. Aldığım bilgiye göre şu anda bu ekran kartı tek başına yedi bin beş yüz veya sekiz bin T L bandında satılacağı söyleniyor. Şimdi işlemci iki bin sekiz yüz T L. E zaten sekiz bin artı iki bin sekiz yüz yaptığın zaman on bir bine yaklaşıyorsunuz zaten otomatik olarak. Hepsini tek tek topladığınız zaten fiyatın saçma olduğunu göreceksiniz. Haliyle stoklar bittikten sonra fiyatlar tekrardan farklı bir şekilde güncellenebilir. Onu da bilgisini sizlere vermek istiyorum. Hemen ekran kartımızdan başlayalım. A M D durdu durdu altı bin altı yüz X T'yi aldı böyle fırlattı. Şimdi burada bir değişiklik görüyorsunuz. Asus abi ilk defa yeni versiyonlarında R O G Strix tasarımını iki fanlı indirdi. O hani spor otomobil hissiyatı veren üç fanlı arkadaşlar vardı ya biz, onlar gitti. Artık iki fanlı modelleri biraz daha küçültülmüş olarak görüyoruz. Aslında yine o yakışıklığından çok bir şey kaybettiğini söylemeyeceğim sizlere. Ön tarafımız yine o kallavi yapısı devam ederken orta kısımda R O G Strix R G B aydınlatması var ve glitch efekti verilmiş sanki, değil mi? Glitch efekti var. Arka tarafımızda backplate bulunuyor. Üzerinde sadece sekiz pin güç girişimiz var. Yani güç kaynağınızdan gelen P C Express kablosundan sadece sekiz pini buraya ayırmanız yeterli oluyor. Bunun dışında şimdi A M D'nin rakibi kim? Nvidia. Nvidia ne kullanıyor? D L S S ve R T X kullanıyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki altı bin altı yüz X T'de Ray Tracing var mı? Evet var. A M D bunun ismine Fidelity F X diyor arkadaşlar. Hatta biraz daha açılımı Fidelity F X Super Resolution, F S R. Haliyle bunların hepsini sizlere oyun performansı tek tek göstereceğim. İkinci bölüme geldik. Burada soru işaretimiz şu. altı bin altı yüz X T ile kullanabileceğimiz minimum işlemci hangisi olmalı? Şimdi diyeceksiniz ki hocam üç bin altı yüz olmaz mı? üç bin altı yüz X olmaz mı? Burada bir soru işareti ufaktan oluşuyor gibi olabilir. Ben üç bin altı yüzü de test ettim arkadaşlar. üç bin altı yüz X'e de baktık. Şöyle bir detayımız var. Eğer ki iki K monitör kullanacaksınız. iki K monitörde üç bin altı yüzü rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ama Full H D'ye geldiği zaman işlemcinizi beş bin altı yüz X yapmanızı ben minimumda tavsiye ediyorum. Burayı kaçırmamak lazım. iki K'da üç bin altı yüz, Full H D oynayacaksan beş bin altı yüz X. Ve Full H D'de beş bin altı yüz X ile beraber ikisi direkt böyle nokta atışı çalışıyor. İşlemden konu açılmışken oradan devam edelim. beş bin altı yüz X'imiz altı çekirdek on iki thread, üç nokta yedi gigahertz base clock ve dört nokta altı gigahertz boost clock performansına sahip. İçerisinden stok fan çıkıyor. Ben burada sıvı soğutma kullanmadım. Fiyatı daha fazla arttırmak istemiyorum çünkü. Haliyle beş bin altı yüz X içerisinden çıkan stok fanımız rahatlıkla yeterli oluyor. Ha, sonradan dersen ki kardeşim ben artık buna bir upgrade yapmak istiyorum. Bir şeyler eklemem lazım. Bir sene sonra mesela. Gidersin bir yüz yirmi milimetre sıvı soğutma alıp kullanabilirsin. iki yüz kırk da kullanabilirsin. Ama şu an için bence gerek yok.
Diğer tarafta anakart modelimiz Asus'un Prime serisinden B beş yüz elli M K modeli olacak. dört tane RAM slotumuz var. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar RAM takabiliyorsunuz ve X M P profilini açtığınız zaman overclock'la beraber dört bin sekiz yüz megahertz'e kadar RAM hızı destekliyor. İçerisinde bir tane de M iki slotumuz var. Ben onu kullandım. Oraya da birazdan geleceğim ama sen sonra istersen bir hard disk, S S D falan ilave edebilirsin. Senin gibi psikopatlar var. Steam kütüphanesi iki terabayt olanlar. O yüzden beş yüz gigabayt M iki yetmeyebilir. RAM'ler Kingston HyperX serisinden iki adet sekiz gigabayt yani on altı gigabaytlık çift modül kullanacağız. Dual channel performanstan faydalanmak için. Aynı zamanda RAM'lerimizin hızı üç bin altı yüz megahertz. Biliyorsunuz ki A M D tabanlı serilerde çift modül olması ve RAM hızınızın yüksek olması F P S anlamında sizlere iyi dönüşler yapıyor. Haliyle ortalama F P S değeri verecek olursak minimum on ile maksimum yirmi F P S'e kadar artışlar sağlayabiliyorsunuz. sekiz on altı arasındaki farktan bahsediyorum. Ha, ilerleyen zamanlarda buna yükseltme yapmaya gerek var mı? Bence yok. Şu anki haliyle on altı gigabayt çok çok yeterli oluyor arkadaşlar. Ama artık sekiz gigabaytlar bitirin lütfen. Yetmiyor. Depolama tarafında ise yine Kingston serisinden A iki bin M iki S S D'sini kullanacağız arkadaşlar. Bu vatandaşı ben daha önceki sistem rehberimizi kullanmışım hatırlarsak. Bayağı fazla kullandık. Fiyat performans segmentinde yer aldığını söyleyebiliriz. Ve açıkçası okuma yazma performansı fena değil. iki bin iki yüz megabayt okuma, iki bin megabayt yazma performansı ile beraber geliyor. Son iki parçamıza geldik. Bir tanesi güç kaynağı, diğeri de kasa. Bu arkadaşı zaten çok fazla kullandım. Yakından tanıyorsunuz. Asus'un TUF serisinden G T üç yüz bir kasası ve TUF Gaming serisinden altı yüz elli watt seksen Plus bronz sertifikasına sahip bir P C'sini kullanmış olacağız. Kasada temperli cam var. Ön tarafta üç tane R G B fan ve bir tane de egzoz fanı beraber geliyor. dört tane ama arkadaki egzoz fanımız R G B aydınlatmaya sahip değil arkadaşlar. Diğer varyantlarla karşılaştırdığım zaman aslında bence büyüklük olarak olması gerektiği gibi. Kocaman değil böyle. Masanızda öküz gibi affedersin yer kaplamıyor. Ama bu arkadaşı koyduğun zaman hem monitörüne beraber hem de kasanla beraber üst tarafta rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Göze çarpıcı bir büyüklüğü yok yani. Haliyle ister istemez biraz da yakışıklı olduğunu da söyleyebilirim. Ön tarafında bir kemerimiz var. O da ayrı bir hava katıyor kendisine. Mesh yapıdan oluştuğunu eklemek lazım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi A M D altı bin altı yüz X T R O G Strix ekran kartımızla beraber ne yapacağız Uğur? Burada sen bir sistemi toplaman lazım. Timelapse izleyeceğiz. Ondan sonra oyun performanslarımız gelecek. Full H D ayarlarda ve ultra performans sizlere tek tek göstereceğim.
Evet dostlar, şimdi geldik en cafcaflı bölüme. R X altı bin altı yüz X T'nin oyun performansına beraber bakacağız. Merak ettiğimiz önemli noktalar var. Çünkü yeni çıkan bir ekran kartı biliyorsunuz. Birinci soru işaretimiz şu: Full H D'de ne kadar bir güç tüketecek? İkinci soru işaretimiz şu: F P S'lerimiz anlık olarak hangi yönde nasıl ilerleyecek? Bunlara bakacağız. Şimdi ayarlarımıza bakalım. Grafik en yüksek ayarlarda oynuyoruz. Render Scaling yüzde yüzde. Display tarafında Full H D'de oynayacağız. yüz kırk dört hertz'deyiz. Söylediğimiz üzere arkadaşlar bu kart tam bir Full H D ekran kartıdır. Ha, iki K performansını çok kolay faydalanabilirsiniz ama Full H D'de oynamak tabii ki hem F P S'imizi daha iyi yükseklere çıkartıyor. Bak nerede şu anda iki yüz altmış beşlerde geziyoruz. Hem de F P S oyunlarında bence Full H D oynamak daha ideal olabiliyor. Hop, nereden sıktı? Nereden sıktı? Sakin abi. Adam olduğu yerden zıpladı. Anlık olarak şu anda iki yüz altmış F P S'e devam ederken iki yüz otuz sekiz. Sakin abi. Bura temiz. Ekran kartı sıcaklığım elli dokuz altmış derecelerde. İşlem sıcaklığımız elli üç derecelerde seyrediyor. Ekran kartı kullanım oranım yüzde doksan dokuzlarda. İşlemcimiz de kafasına göre kırklarda ellilerde geziyor. Burası serbest herhal. Allah! Korktum yemin ediyorum bak. Orada birileri var. Ya burada ya orada. Kesin burada bak. Aynen. Bak. Heval canına mı susadın? Orada bir kişi ölmedi. Öl artık. Güzel, bayağı indirdik. Güç tüketim konusunda şu anda yüz kırk dört wattlarda ilerliyor. İşlemcimiz zaten çok düşük çalışıyor. Eyvah eyvah. Sıkma abi, bir saniye. O da öldü. Kimse kalmadı herhalde. Neredesin sen? Mermim kalmadı yalnız. Hayır! Dostlar, Doom Eternal'a devam ediyoruz. Kendimi emniyete aldım. Hemen bir ayarlarımıza bakalım. Video bin dokuz yüz yirmi bin seksen, V-Sync kapalı ve ultra ayarlarda devam K diyorum. Hızlıca ilerleyelim abi. Şuradan mermileri topla. Açıl susam açıl. Buralarda easy bölümler. Kapı açılmadı. Anlık olarak iki yüz kırk dört iki yüz elli civarı F P S alıyorum. iki yüz altmış sekiz, iki yüz sekseni, üç yüz on altıyı gördü. Aa, nereden gideceğiz diyecektim. Burayı yumruklamam gerekiyormuş. Buradan yukarı çıkacağız. Evet. Tüylerim ürpermeye başladığına göre tipe bak. Aç abi. Evet. Güzel patladı. Mermi bitmiş. Şu silahı da çok seviyorum ya.
Şu hareketler de efsane. Sen de öyle abi. Bak böyle mesela ateş ediyorsun ya. Onunla sağ tıklayıp ateş ettiğin arasında çok fark var bak mesela. Şöyle bak bomba atıyor, gördün mü? Böyle normal atıyor. Ez kafayı. Oy. Sen de öyle abi. Ekran kartı sıcaklığım hala stabilize konusunda iyi olduğunu söyleyebilirim. altmış iki derecede. İşlemcimiz elli yedi elli sekiz derecede geziyor. Ekran kartımla işlemcim arasındaki kombinasyon da çok iyi oturdu. doksan dokuzda kullanıyoruz. İşlemcim de otuz üçlerde geziyor. Evet. Farklı bir bölüme ışınlandık. Değerli dostlar, adettendir biliyorsunuz. C S G O yapmazsak olmaz. Şöyle bir kenarda göstereceğim ayarlarımı. Bir saniye bekleteceğim. Evet, bakalım ayarlara. Görüntü. Full H D'de devam ediyoruz ve en yüksek ayarlarda olacak. Ben hazırım abi. Biraz estirmek istiyoruz. Şu bir. Şu ana kadar maksimum dört yüz elli civarı bir F P S gördük. Oo, arka dolu. Oho, gördün mü Uğur? Tek yedi. dört yüz elliyi gördüm az önce. Burada dolu değil. Sen de git abi. yedi. Ya, puanı ben sana bırakır mıyım be? Aa, silah çekti. Kardeş. Tek silahım bu kaldı biliyor musun Uğur? Skinli. Ulu Türk. Hayır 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 hayır. Şu anda yüz on iki puanla üçüncü sıradayız. Ey yavrum be. yüz yirmi iki puan. Seni gidi A W P. Bir daha gitti. Kafama geldi. <laughs> Güzel denk geliyor ikidir. Arkadaşlar bir diğer oyunumuz Metro Exodus Enhanced Edition. Yani farkı nedir? Bunda Ray Tracing açık. Direkt olarak açık bir şekilde geliyor. Hemen bakalım ayarlarımıza. Options, Video. Yine Full H D'de devam ediyoruz. Quality Ultra'da olacak. Alt kısma biraz indiğimizde ise bak burada Ray Tracing'i Ultra olduğunu görebilirsiniz. Diğer ayarlar zaten bu şekilde. Şimdi şunu söylemek lazım. Birincisi A M D hala Ray Tracing konusunda Nvidia'nın gerisinde. Çünkü biliyorsunuz ki Nvidia bunu ilk çıkartan üreticilerden bir tanesiydi. A M D sonradan çıkarttı. O yüzden hala şu an için A M D'nin Ray Tracing konusunda biraz daha pişmesi gerektiğini düşünüyorum ki şu anda görmüş olduğunuz F P S'lerden de biraz daha bunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Buradan gitmeyeceğiz zannedersem. Evet. Ekran kartı sıcaklığım altmış derecede. G P U fan speed'im otomatik olarak kendisi artıyor, azalıyor. C P U sıcaklığımız da gayet stabil ilerlediğini söyleyebilirim. Ekran kartı kullanım oranım çok iyi. beş bin altı yüz X ile altı bin altı yüz X T çok iyi bir kombin olarak ilerlediğini söylemekte fayda var. Şunu da soruyor arkadaşlarımız. Hocam üç bin altı yüz X, üç bin altı yüz olabilir mi? bin seksen p için çok böyle yüzde yüz tavsiye edilmiyor ama iki K performansını rahatlıkla oynayabilirsiniz. Biraz daha bütçeniz çıkışmıyorsa. Ama Full H D için benim tavsiyem şu an için beş bin altı yüz X olacaktır. Şimdi buradan ilerliyoruz ama buradan üstümüze birileri atlayacak diye hatırlıyorum. Aynen şu kapı abi. Bu kapı birazdan üstümüze birileri atlayacak. Ya burayı geçtikten sonra ya da arkamızdan gelecek. Şurayı bir yakalım. Aynen dedim.
Seni pislik. Evet. Şu ah geldiler. Şuradan mermi almam lazım. Mermiler dolu. Öldü mü? Allah. Şu mermileri de alayım. Lazım olacak biliyor musun? Çekilin. İlerleyemedik bir türlü ya. Tamam bu. Aha. Lan lan lan. Burada gelmiyor diye hatırlıyorum ama geliyormuş demek ki. Bu kapıda bizi kovalıyorlar abi. Sıkıştır. Bir tane aynen. İki tane atlayacak üstüme. Hatta üç tane. Hop bir geldi. Bir tane daha gelecek. Bıçak kaldı orada. Help. Ölüyorum. Değerli arkadaşlar, bir diğer oyunumuzda tahmin edeceğiniz üzere Cold War oynayacağız. Cold War'ın multiplayer modu. Burada biri mi indirdi? Çok yakından geldi ses. Hemen aramıza bakalım. Settings, grafik, yüz kırk dört hertz devam, Full H D, V-Sync kapalı. Ayarlarım ise en yüksekte olacak. Ray Tracing'in bu arada kapalı arkadaşlar şu an için. Birazdan bir açıp test ederiz Ray Tracing ile beraber ne oluyor diye. Ama bu F P S'leri lütfen takip edin. Şimdi çekilin abi. Orada gördüm. Ağlama elerler reis. Gelen giden var mı? Hop. Geçmiş olsun. Anlık olarak şu anda yüz altmış civarı bir F P S alıyorum. Ekran kartı sıcaklığım gene aynı şekilde stabil ilerliyor. O uçağa tekrar gideceğim. Ve o bombayı içeri tıkacağım. Gördüm. Üstteydi abi. Şuradaydı. Sen bir git. Burayı temizledik herhalde. Eyvah. Adam bak ya. Şimdi orayı bombalayacağım, dur. <laughs> Orada gördüm. Bir üstün oldu. Bu arada bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Anlık olarak on dört gigabayt RAM tüketiyoruz. Belki de şu ana kadar görmüş olduğum oyunlar arasındaki rekorlardan bir tanesi olabilir. Çok ciddi bir RAM miktarı tükettiğini söylemeliyim. Yani her zaman bas bas bağırıyoruz ya, artık şunları on altı yapın, on altı yapın. Bak sekizde sıkıntı oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor diye. Ee, bomba patlayana kadar adam kaçtı zaten. Güzel. Şunu hemen yerleştirelim. Uçağı temizlediler herhalde. Ey yavrum benim. Aynı oyunun bir de Ray Tracing performansı ile beraber bakarak oynayacağız. Ayarlarımızı bir gösterelim. Settings, grafik yine aynı şekilde devam ediyorum. En altta ise bak Ray Tracing bölümünde Medium'dayım. Bunu ultra yapamıyorum çünkü F P S'im çok düşüyor. O yüzden Medium'da oynamak şu an için beni kurtarıyor diyebilirim. Hani az önce bahsetmiş olduğum mevzu vardı ya, hatırlarsınız. A M D'nin Ray Tracing'e biraz daha hazırlanması lazım. Burada bir spy var herhalde. Çekilin abi. Aha, uçağın içinde. Ulan adam önümde lan. Aslında güzel pusmalık yermiş bura.
Kardeş ne yapıyorsun orada? Ya oynaması çok zevkli. Sen de git kardeş. Eyvah. Vay üçkağıtçı ya. Bak orayı hep unutuyorum. Ve nereye geldik? Ve nereye geldik Uğur? Hangi oyun?
Niye aynı oyun?
<laughs> Aynı oyun yani Call of Duty Black Ops'un story modu arkadaşlar. Şimdi içeri girmeden şöyle bir ayara göstereyim. yüz kırk dört hertz Full H D. Az önceki o ayarların aynısı. Ama Ray Tracing'im kapalı olacak. Bu şekilde oynayacağız. Şimdi şöyle bir el bombası fırlatayım abi. Ortalık karıştı. Sağda bir kişi var. O da öldü. Güzel. Ekran kartı sıcaklığım altmış derecede. İşlemci elli yedi olarak devam ediyor. yüz yirmi dört watt güç tüketiyoruz. Bu biraz daha düşmüş durumda. Diğer oyunlarda hatırlarsanız bir yüz otuz beşlerde falan geziyorduk. Evet, bu arkadaşı vurmayacağım. Vurduğum zaman sıkıntı çıkıyor. Burada biri atlayacak. Sakin abi. Öldü. Çekilin. Şuraya hemen kendimi atayım. Sen de git. Sen de git. Bunların el bombası şey gibi. Bezelye gibi. Vurmuyor ya. Bu bizden. O da öldü. Devam abi. Eyvah, el bombası geldi. Var mı başka? Yok. Ve bu sahne meşhur sahnemiz. Burada bir atlayış gerçekleştireceğiz. Ve Matrix gibi yavaş çekimde güzel. Değerli dostlar, şimdi de Call of Duty Modern Warfare'in online bölümünden devam ediyoruz. Ayarlarımıza bakalım. Options, yüz kırk dört hertz, Render Resolution Full H D, Advanced'de Full H D'de ayarlarında şunun daha üstü yok arkadaşlar. En yüksek ayarlarda oynayacağız. Ray Tracing'im kapalı ve evet, ben hazırım abi. Şansımıza gece görüşlü bir harita geldi. Buraya çok alışkın olduğumu söyleyemeyeceğim. Oy, güzel indirdim yalnız. Gördün mü Uğur? Oo. Oo. Ne oluyor Uğur? Triple yaptık lan. Abi lazer daha geliyor oradan. <laughs> Oo, güzel çaktı. Yalnız bayağı bir indirdim fark ettiysen. Uf. Şey diyordum ben gece oynayamam diyordum da demek ki oynuyormuşuz. Az önce güzel combo oldu. Anlık olarak iki yüz doksan dört F P S alıyor. Yer yer tabii değişiklik gösteriyoruz. Genel açık alana çıktığımızda. Genelde cave'in içindeler, o yüzden oradan bir gitmeyeyim abi. Şöyle biraz daha birilerini sıkıştırabilirsek kenardan iyi olacak. Bir de kulaklıksız oynuyorum, sen düşün yani. Burada biri var değil mi az önce? Burada mıydı acaba? Lazer bir de yansıma yapıyor ya. Ben bir cave'e doğru gideyim abi. Cave kalabalık.
Adam önümden gidiyor, beni görmedi. Nasıl oluyor bu iş? Reis. Arkadan sıktı o değil mi? Her yerden birileri geliyor. Şu ana kadar maksimum üç yüz yirmi dört F P S'i gördük ve bu çok ciddi bir rakam aslında. Diyecektim, arkadan çaktılar gene. Ekran kartı yine stabil bir şekilde ilerliyor. R O G Strix'in zaten biliyorsunuz bir mantalitesi var arkadaşlar. Yani R O G kartlar genellikle soğutma performansının çok iyi olmasıyla biliniyor. O yüzden burada da yine aynı şekilde stabilizasyon konusunda sıcaklığın iyi olduğunu söyleyebiliriz. Biri bana ateş etti ama. Eyvah eyvah eyvah. Ah! Ve son oyun performansımızı kontrol üzerinde gerçekleştireceğiz. Hemen ayarlarımıza bakalım tekrar. Full H D'de Render Resolution da Full H D arkadaşlar. Alttaki ayarlarında yüksek ayarlarda olacak. Şu medium'un zaten üstü yok biliyorsunuz. Ray Tracing'im kapalı. Şöyle bir bakalım ne olacak. Şimdi buradan gidemiyoruz. Burayı hatırlıyorum diyeceğim. Hatırlamıyorum. Buradan sağdan gidiyordum zannedersem. Yok. Sağdan gitmiyoruz. Nereye geldik? Aa, asansör geldi. Asansöre mi ineceğiz acaba? Control Room Power Plant. Yolla bizi abi. Üçüncü kata çıktık. Evet, ben de buraya ilk defa geliyorum sanki. Veya buraların kapıları kapalıydı, aynen hatırladım şimdi bak. Buraların kapıları kapalı olduğu için giremiyordum. Buradan gittiğimde ise farklı bir yere çıkıyorduk herhalde. Aynen burada açılmıyor bak. O zaman bir şey söyleyeceğim. Ben üçüncü kattakileri açamıyorsam ikinci kattan devam edeceğim mantıken. Çek reis. Bak kontrole kardeşim benim sekiz gigabayt RAM tüketiyor ya. İki katı şeyin. Sector Elevator. Şimdi burayı hatırlıyorum abi. Buradan gelmiştik. Evet sevgili arkadaşlar, performans testlerimizi gördünüz. Kafanıza bir soru işareti kaldıysa her zaman olduğu gibi bana yorumlardan yazabilirsiniz. Tekrardan ilave etmek istiyorum. GaminGenTR gerçekten saçma bir fiyat verdi. Bunu altı bin altı yüz X T lansmanı özel olarak bir fiyat verdiğini de belirtmek gerekiyor tekrardan. Şimdiden alacak arkadaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. R O G Strix'in soğutma performansı konusunda hala aynı şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz. Stabil ve elli beş elli sekiz taş çatlasın altmış derecede geziyor. Keza işlemcimiz aynı şekilde stok fanla beraber performansı çok çok iyiydi. Evet, biz artık her şeyi anlattığımıza göre ufaktan izninizi isteyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki sistem rehberimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.